Herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi keskin nişancı oyun modunda yirmi kill hedefim vardı. En son denememde de on yedi kill'de kalmıştık. Başaramamıştık. Bugün tekrar deniyorum arkadaşlar. İstekliyim, azimliyim, inanıyorum. Yapabiliriz. Evet, maçımız otuz dokuz kişiyle başladı ama şu an otuz yedi kişiye düştü bir anda lan. Yavaş biraz. Bu arada kamera yeni arkadaşlar. Hiçbir masraftan kaçmadık, gittik en iyisini aldık. Lan ben ne yapıyorum? Dalmam lazım. Böyle yatarak bırak yirmi kill'i, on kill bile alamam. Gel böyle gel. Immortal'a hiç kimse ölümsüz değildir. Hadi bakayım. Yaz bunu bir kenara. Güzel laf bu. Evet, toplan toplan dağılmayın. Döneceğim ben size. Bak şurada biri koşturuyor. Lan grup dağılma. Ulan rahatlatıcı videolar gibi oldu ha. Bak bak havada. Ya bu kadar böyle kaçacak korkacak falan ne var ya? Aha. Ulan asıl Immortal buradaymış da haberimiz yok. Herif ölmüyor. Evet, çatışma bitmiş görünüyor. Ama çok dikkatli olmam lazım. Bak buraya genelde sinsi oyuncular atlıyor. Böyle uzun uzun loot yapmayı seven, sağlamcı, böyle sona kalmaya çalışan oyuncular atlıyor. Gördüm. Hemen alalım. Ulan biraz daha baksana loot'a. Düşürdüklerimi hemen alıyorum ki arkadaşlar çalmasınlar. Ulan. Tamam, biri soldaki binada koşturuyor. Biri de gizemli bir yerden bana sıkıyor. O da şu binada büyük ihtimalle. Benim buradan ayaklarım görünüyor mu? Bak ayaklarım görünüyor olabilir ha. Burası tehlikeli. Şura nasıl? Burası biraz daha iyi. Bak oha, bu bina da dolu. Hadi in, hadi in, hadi in. Ulan arada kalacağım. Evet, etrafımı sarıyorlar. Yer miyim lan ben? Vallahi var ya, çapraz ateşi aldılar ha. Bak bak, tipe bak. Aldım. S A baba ha. Saygılar. Onu da aldım. Şunları hemen alalım ki. Tamam. Şu binada bir kişi var. Dur. Ben de şu binayı alacağım. Hadi. Hadi ama hadi bak, bu çatışma biraz fazla uzadı.
Ulan Al Pacino musun, Desperado musun ya? O nasıl açıkta koşmak öyle? Tamam, onu da aldık. Bunlardan bir kişi kaldı yalnız. Onu da gördüm. Aha! Eyvah abi. Ulan var ya, neyse ki yakındayım ha. Bu oyun modunda gazı sürekli kontrol etmek gerekiyor arkadaşlar. Çok vuruyor. Aa, bir kill daha geldi. Güzel. Şimdi. Bu takımdan son bir kişi var. O da bu binada. Ve alanda uzak sayılır. Gitmem lazım. Son bir dakika otuz sekiz saniye. Genelde böyle takımlarda hani son bir kişi kaldığı zaman çok uğraştırıyor arkadaşlar. Ulan diyor herif diyor bütün diyor takımı diyor leblebi gibi yedi diyor falan böyle bir. O yüzden sağlamcı oynuyor. Giriyor bir yerde bekliyor ve en sağlam pozisyonu bekliyor arkadaşlar. Böyle son bir kişi kaldığı zaman özellikle çok dikkatli olmak lazım. Bak binada. Ya hadi gitmemiz lazım ya. Daha ne kadar bekleyeceksin orada? Bak ikimiz birden gaza öleceğiz ha ona kalsa. Bak dolaşıyor. Üst katlarda dolaşıyor. Şimdi bunu indirmezsem bu beni arkalar. İş uzarsa ikimiz gaza ölürüz. Gidiyorum ya. Hadi lan yüzleşme. Hadi bak en kolay pozisyonu verdim sana. Hadi. Hadi. Hop. İşte bu kadar. Hız, teknik, denge, irade ve fazlası. Ulan var ya ona kalsa ikimiz birden gaza ölürdük ha. Neyse tamam hallettik, hemen gidelim. Tamam. Her şey kontrol altında, son on beş kişi kaldı ve dokuz kilimiz var. Yani hala umut var, yirmi olabilir. Yalnız sıkmasa mıydım ya? Adam çok avantajlı durumda şu an. Şu iki. Oğlum bu üçüncü seviye yelekleri bir yerden mi dağıtıyorlar? Bu nedir ya? O yeleği bulmamış olsaydı çoktan fişini çekmiştim. Hadi sol. Bir sol daha şaşırtmaca. Sağ. Oğlum o silah ne ya? Bir acayip bir sesi var. Çok merak ettim silahını ha. Hadi be. Saçını tıraş ettim. Bak bir şans verdim sana. Ve ikinci bir şans yok. Evet on kilo oldu. Güzel.
on üç kişi kaldı ve on kill. Yani on üçte on yapmam lazım. Bayağı zor görünüyor. Dur şunun bir silahını merak ettim. O neydi o? Tabii ki M K on dört. Hemen geçiyorum. Abi M K on dört var ya, şu oyundaki aslında en iyi silah diyebiliriz ya. Hem hayvan gibi hasar veriyor hem de otomatik atış modu falan var. Yani M K on dördü çok iyi kullanabiliyorsanız eğer gerçekten oyundaki böyle bug gibi bir şey. Ama yani tabii kullanması zor. Otomatik atış modunda bayağı dağlara taşlara falan çık. Oha gidelim lan, ne yapıyorum? Çok uzağım. Yalnız şu an çok açıktayım. Şu alanı bir kere de bana verse ya. Bir kere de adamlar bana gelsin ya. Evet şu tarafta bir çatışma başladı. Lan ölmeyin lan. Evet son on bir kişi kaldı arkadaşlar. Yani on birde on yapmam lazım. Neredeyse imkansız. Ama yani matematiksel olarak hala yirmi kill olabilir. Umudumu kaybetmiyorum. Hadi hadi kıpraşma hadi. Evet. Bu önemli vuruştu. Kritik bir vuruş. Bak sağdaki evler dolu. Abi beni bir görseler burada var ya, ördek gibi böyle poligon gibi direkt delik deşik ederler ha. Ya bu düşürdüklerimi almam lazım bak. Hep çalıyorlar ya da kaldırıyorlar. İyi bu buradaymış. O ne lan? Teşekkürler. on iki oldu. Evet biraz hızlandık gibi ama temkinli de oynamam lazım. Şurada bir enerji içelim. Hadi be. Lan ne ölüyorsun ya? Evet arkadaşlar. Son yedi kişi kaldı ve on iki kilimiz var. Yani hepsini alsam bile on dokuzda kalıyoruz. Evet yine yirmi kill olmadı ama şöyle bir elimden geleni yapacağım. Bakalım kaça kadar çıkacağız. Şunlar ne yaptı? Bak bak. Bak etrafımdan dolanıyor. Yer miyim lan ben? Aha gitti. Şimdi bunun arkadaşları var yalnız. Şunları ver abicim. Ver, ver bulunsun. Bunların arkadaşları ne yaptı şimdi o en son aldığım? Bak bak. Ha, çayır çimene.
Oha, bayılan adam zıpladı. Gördünüz mü arkadaşlar? Hı- hıza bak. Hile. Ve hepsi öldü. Aha, tamam tamam gidiyoruz. Arkadaşlar büyük ihtimalle hileydi. Yani ben öyle hemen hile demeyi de sevmiyorum ama yani adam bayıldığı halde zıpladı ve hani yerdeyken ne kadar hızlı hareket ettiğini gördünüz. Lütfen yorumlar kısmına siz de yazın yani düşüncelerinizi. Büyük ihtimal hileciyle karşılaştık. Bu arada teke tek. Ulan oha lan ne ara... Evet. Yani şu son adamı da alırsam on sekiz kilde kalıyoruz. Ulan maçın bir yerinde bir iki kişi daha çıksaydı karşıma. Vay be. Evet, şu an maksimum on sekizde kalacağız arkadaşlar. O da yani adamı alabilirsem. O da şu tarafta bir yerde ama yani pusuyor. Büyük ihtimalle pusuyor. Şöyle alana doğru gitmem gerekiyor. Abi şu tarafta bir yerde ya. Az önce bu tarafta kıyamet kopuyordu. Bak o. Burada son bir kişi kalmış olmalı. Neredesin? Bu tarafta olamaz herhalde. Hadi hadi. Oğlum şu önümdeki saman yığınının arkasında olabilir mi? Hemen şurada. Lan beni mi trollüyorsun lan? Buradasın. Yo, adam bu tarafta değil abi. Lan tarlada yatıyor falan. Aha. Hop aldım. Evet arkadaşlar. Bugün yine keskin nişancı oyun modunda yirmi kill almaya çalıştım ama yine olmadı arkadaşlar. Geçen sefer on yedide kalmıştık. Bugün on sekizde kaldık. En azından bir tık geliştirdik. Gitgide yaklaşıyorum. Amacım yirmi kill almak. Bu serinin devamı gelecek ve yirmi kill alana kadar durmayacağım arkadaşlar. Bence yine beğeniyi hak eden bir maç oldu bu arada. Yani kabul edelim. Güzel maçtı. on sekiz kill de hiç fena değil çünkü oyun modu zaten kırk kişiyle başlıyor. Hatta otuz yedi otuz sekiz kişiyle başlıyor. on sekiz kill çok güzel ama hedef yirmi kill. Bu serinin devamı da gelecek. Umarım maç hoşunuza gitmiştir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.